Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte korku tüneli yapmayı ve daha doğrusu korku labirenti yapmayı deneyeceğim ve sonra da çözmeyi deneyeceğim. Çok hızlı konuya girdim. Şöyle hızlıca bir yaratıcıya geçelim. Şöyle hızlıca bir dümdüze geçelim.
Görev başarılı arkadaşlar. Umarım çözeceksiniz. Videomuz Şimdi karşıya
Evet. Korku.
Burada da korku tünelinin girişi
Evet arkadaşlar, labirent korku yazdım çünkü öyle yazdım.
Aynı şekilde arkadaşlar düşüyoruz ve
Çünkü o labirent ama korku labirentim anlaşıldı.
evet, burada bize karşılıyor.
Bir tane şöyle, bir tane şöyle yapalım.
Bizlere için arkadaşlar biz de burayı seçtik ve buradan arkadaşlar yavaştan korku başlıyor.
Hızlıca.
Evet arkadaşlar, bu şekilde kapılar ekledik.
Bir ya
Kapıları açmayanlar girecekler. Daha sonra biz de arkalarından kapıları kapatacağız gizlice. Ve daha sonra başlayacak.
başladı.
Evet. <laughs> Şimdi arkadaşlar korku tünelinin biraz zikzak olmasını istiyorum.
Çok az.
Şimdi malum temamız parkur teması olduğu için arkadaşlar sulu bir korku odası yapmaya çalışacağız. Nasıl yapacağız? Yani mantık koyalım. Oğlum bayağı korkutucuymuş ha. Bak şu anda geldikleri anda da biz de bir dakika. Arkadaşlar. Mutfakta gördüğüm efekti alacaklar ve daha sonra çizgi tamamdır arkadaşlar. Biz de düğmemizi ekledik. Burada gizli pasajı var. Lütfen gelmeden
Şimdi arkadaşlar ne yapalım?
Ve olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi mikrofonu buraları silsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, efekti al. Yani herkese blindness gördük efekti. Sanırım gördük verelim. Bin verelim arkadaşlar. Şimdi deneyelim bakalım bence. Arkadaşlar buna bastım. Oha, buna bastım. Ben sevmiyorum. Şu an hakikaten beyler pardon, çok özür dilerim.
Arkadaşlar bu bölüm biraz az, az konuşacağım.
Doğru.
Az önce söyledim sanırım arkadaşlar, kusura bakmayın. Kafam birazcık dağınık.
İğrenç bir şey yok kafasına.
Tamam. Arkadaşlar Sphinx 55 kanalına göz atmanızı rica ederim yani. Benim arkadaşımın kanalı olur, kendi kanalı. Yani neden bahsetsem bilemiyorum arkadaşlar. Şu an kafam çok dağınık. Yani düşünce şeyim gitti şu an. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bir dakika, bu neydi? Diamond Arm mıydı gerçekten? Arkadaşlar nasıl oldu sizce? Şu şeyle bir tane edelim.
Olacak. Geçmeyeceğiz. Ondan sonra da bitti. Tamamdır arkadaşlar. Mükemmel su parkurları bitti. Tamamdır. Şimdi bir dakika. Aşağıdan
Arkadaşlar girdik. Şurada bir oda beklesin bizi. Şurada da aynısı. Şurada da. Şimdi buraya
Tamam. Şimdi işte parkurumuz hazır. Şuraya doğru diğer tarafa doğru arkadaşlar. Bu şekilde buradan çıkıyoruz. Ve abi tamam, arkadaşlar o zaman son başlıyor. 3, 2, 1 ve
Arkadaşlar.
Şöyle yapıyoruz. Nasıl oluyor sizce arkadaşlar? Şu ana kadar 6 dakika geçmesi bu arada benim kafamdaki hata mı? Arkadaşlar ya dediğimi tamam yapmışım. Nasıl oluyor arkadaşlar sizce? Şöyle giriş var. Şuraları daha halletmedim. Buradan böyle bir girişimiz var. Şöyle.
Oğlum burası da gitti. Oğlum her yer lan nereye gidiyorsun? Oğlum buldum. Vallahi buldum. Lan nasıl? Lan oğlum bulurum ben böyle sesini çıkartırım. Buldum lan ölüyorum. Ölüyorum ya. Hadi lan işte bu.
Buraya böyle bir yer yaptık arkadaşlar. Şimdi niye mi? Şurayı bir kapatalım.
Peki oradan nereye gideceğiz? Sen bulmuşsun. Lan lan ne oluyor? Ya ha bu Arkadaşlar unuttum. Hayır şurası. Hayır be. Furkan'cığım, ben üstün zekamı kullanarak çok güzel bir taktik buldum. Bak şimdi bir tane alıyorum. Çekiyorum. Buraya koyuyorum bu şekilde.
Bakın burası böyle olacak.
Furkan çekil gel buraya.
Arkadaşlar burada böyle ne yapalım? Şöyle şuraya bir şey koyalım.
Şöyle buradan buraya.
Bir tane demir kılıç koyalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kılıçın şekli de arkadaşlar bu yön olsun, burası da doğru yön olsun. Üstün zeka. Tam bu ilk yardımcı oda olur.
Arkadaşlar adamlar gizli hayalet blok koymuş. Görünmez hayalet blok. Tamamdır, geri geldim arkadaşlar. Şimdi ben
Şuradan çıkış. Çıkışımızdan çıkış.
Oo Furkan
Dur şuradan.
Şekil güzel. Şuradaki
Tamam şuradan çıkış.
Tamam. Şimdi buradan
Bak tam şuraya böyle bir yer. Arkadaşlar çok güzel oluyor bence labirentimiz.
Yani idare eder diyelim.
Şuraya yarım metrelik bir oda yapmak istiyorum. Ama ya onun için de şey.
Bakalım. Şimdi Furkan'cığım sen de yaratıcı moda
İkinci bir tane daha yapayım.
Elma yesen de bittiniz. Şimdi öncelikle
Şuraya bir tane şöyle altın elmasını yerleştirelim.
farklı yarışmamız olacak.
Arkadaşlar çok güzel olmuyor mu? Şimdi şurası.
Yarışacağız 3'ten geriye sayacağım. Burada istediğiniz yeri seçebilirsiniz. Ben ben de aynı şekilde. Altını seçiyorsunuz. Güzel. Tamam, biz de o zaman Furkan'la burayı seçiyoruz. 3, 2, başla. Haydi bakalım güzel. Lan bizim iskeletler yere gitmiş. Neyse ölün lan ölün lan. Ya işte bu. Güzel. Neyse. Gelin bu sefer normal bir yarış yapalım. Buraları kapatalım. Sadece bu altın yerde tuzak vardı. Şimdi normal bir yarış yapalım. Herkes bir yere geçsin. Tamam, ben şuraya geçiyorum. O zaman 3, 2, 1 başla.
Tamam, burası da bir diğer odamız. Burada 4 tane yapacağım.
Neyse neyse neyse. Tamam. Allah'ım ya. Böyle öldürmek çok neyse gelin.
Şuraya bir tane daha ekledim. Şuraya bir tane daha bundan ekledim.
O da sırasına.
Bu defa bir seviye altın kılıcı aldım. Şöyle şey ekledim. Bir tane
Bekleme yapma abi. Bekleme yapma.
kalkan ekledim.
Geç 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 geç.
Bir tane şundan, bir tane bundan alalım, bir tane de bundan alalım.
Ve tamam. Şimdi geç bakalım burada.
Hop hop hop. Müthiş. Şu ikisine de
Geçin bakalım. Korku hesabına hepimiz.
bir elmas bir de neler bakalım. Hadi. Bu bir loot odası.
Abi ya dur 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 ya. Abi bu kadar da
Şimdi hemen bir tabela alalım. Buraya loot odası yazalım arkadaşlar. Loot odası. Loot.
Loot odası. Hemen şöyle üzerlerimize giyelim şunları. Buraya loot odası. Loot odası. Tamam, bak buraya eşyalarını da koyabilsinler. Bak, buraya koyacağım. Tam böyle bir loot odası olacak. Burası arkadaşlar, yapısından videoyu bitireceğim burada. Bakın buraya da böyle bulduğunuz, dışarıdan bulduğunuz şeyleri ekleyeceksiniz. Labirent bitireceğim arkadaşlar. Bu ilk videosu. O zaman arkadaşlar kolaylıklar dilerim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve hemen bitiriş pozisyonu herkese. Şöyle şuralara yapmaya çalışalım. Arkadaşlar çok zormuş. Evet. Müthiş. Herkese görüşürüz.